Sukulent ve Kaktüs Dünyası'ndan iyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar siz biliyorsunuz zaten, bir de yeni gelen e, abonelerime hoş geldin diyorum sayfama. E, beni takip edenler biliyorlar. Ben hobi bahçesinde ben e, sukulentlerime ve kaktüslerime bakıyorum. Bugün ben geldim bebeklerimin durumunu görmek için. E, arkadaşlar gerçekten bu dönem gerçekten çok kayıplarımız oldu. E, sıcaklar aşırı derecede bastı. Bakar mısınız? Şöyle bakın. Yani ne yapacağız bilemiyoruz. Önüne nasıl geçeceğiz? E, açıkçası ben e, şöyle bir e, koruma aldım. File aldım arkadaşlar. Ben çoktan almışım. Bebeklerime ben burada bakıyorum. Ama yine de gerçekten kayıpların önüne geçemiyorum. Ee, hani bazen diyoruz ya sulamayacağız, sulamayalım. Ama sulamadığımız zaman da güneşten gerçekten çok kötü etkileniyorlar. Ee, çok fazla su istedikleri için su verdiğimiz zaman bu sefer kök çürümesi, bakar mısınız? Ne kadar büzüşmüş. Bakın arkadaşlar, susuzluktan bakar mısınız? Yani sulasak ayrı bir tür, sulamasak ayrı bir dert. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ama yavaş yavaş inşallah serinlikler başlıyor. Bizim burayı kırk beş derece, kırk altı dereceye kadar Aydın bölgesinde şu an duruyorum. Ee, çıktı arkadaşlar, çok fazlasıyla sıcaklar yaşandı. Türkiye geneli aslında tüm sıcaklar etkili oldu. Sukulentlerimiz gerçekten e, çok e, fazlasıyla etkilendi. Arkadaşlar gerçekten yapacak bir şey yok artık. Kayıplarımız oldu. E, sıkıntılar yaşadık, üzüntüler yaşadık. Yani bu sene gerçekten e, çok fazlasıyla üzüntülü, ben kendi adıma söyleyeyim, üzüntülü bir süreç yaşadım sukulentlerimle. Ki biliyorsunuz önceki videolarıma dönseniz çok çok güzel sukulentlerim var ve hala da var ama bu sene gerçekten çok fazlasıyla kayıplar yaşadım. Yani hiçbir sene bu sene gibi değildi. Kesinlikle. Ee, bu saatten sonra inşallah artık onları korum, daha fazla koruyacağız. Ee, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bundan sonra olanlara daha fazla bir bakım yapmaya çalışacağız. Gerçi yapıyoruz da ama bazı gerçekten bazı durumlar oluyor, elimizde olmayan nedenlerle e, bitkilerimizi kaybediyoruz arkadaşlar.
Ee, sağlık olsun diyeyim, ne diyebilirim. Ama gerçekten yani insanlar düşünün, o kadar güneşten bu sene etkilendiler. Bu e, narin bitkiler ne yapacaklar ki? Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar. Konuşurken bir de bitkileri de size çekmek istedim. Böyle bir sizinle dertleşmek istedim arkadaşlar. Hani e, gerçekten e, ikinci ailem olarak sizi artık görüyorum. Yorumlarınız bana geldiği zaman beraber o yorumlara birbirimize cevap verdiğimiz zaman zaten o ayrı bir güzel. Böyle bu video açtım sizinle, gerçekten bu sıkıntıyı da paylaşmak istedim. Çünkü sukulent severler bilirler beni, anlarlar beni. Çocuklarımız gibi oluyorlar. Gerçekten onları öyle bir sıkıntı ya da bir çürük, bir yaprak bile çürüdüğü zaman ne kadar üzüldüğümüzü çok çok iyi biliriz. Birbirimizi çok iyi anlarız. Ama yapacak da bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Bakar mısınız? Pıtırcığım, bangoklarım. Şöyle sonra alırım bunları arkadaşlar. Şunun durumu iyi değil ama şu arkadaşlar. İnanın elim gitmiyor almaya. Öyle bıraktım dedim, orada kalsın. Şöyle bir size çekeyim. Zaten bu güzelliğimi biliyorsunuz. Önceki videolarımda gerçekten muhteşemdi, muhteşem. Güneş yanıkları oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. İnşallah düzelecek, o sıkıntı değil de kök çürümesi yeter ki olmasın. Bakın arkadaşlar. Hepsi, hepsi, hepsi. Bir de gerçekten korumalı bir yerde duruyorlar. Trompettalarım. Bu trompettam çok iyi de sanki bu böyle durumu pek hoşuma gitmedi. Bakar mısınız? Şurada yanıklar olmuş. Böyle büzülmüş. Şu güzelliğe bakar mısınız? Daha yeni hepsi çok şükür yavaş yavaş olmaya başladılar arkadaşlar. Bakar mısınız? Krispati bu. Yaprakları maşallah çok güzel bebekler verdi. Burada üç tane bebeği var bu yaprağın. Maşallah sübhanallah, maşallah sübhanallah. Bakar mısınız? Çok güzel oldular. Şöyle.
Bunu ben köklendirmiştim arkadaşlar. Şu. Maşallah bakar mısınız? Çok güzel köklendi. Şu an çok güzel köklendi arkadaşlar. Böyle. Ben bugün gerçekten bu güzelim bebeklerimi de paylaşmak istedim. Çok kayıplarımız oldu. Gerçekten çok kayıplarımız oldu ama işte sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Üzülüyoruz gerçekten. Ben kendi adıma diyeyim. Ben çok üzülüyorum. Ama yapacak bir şey de yok. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Normal bir sulama. E, elimden gelinceye kadar file altında çok güzel bir bebe, bebek e, yeri yaptık eşimle beraber. E, orada onlara bakıyorum. Haliyle ister istemez mutlaka onlar da canlı arkadaşlar. Onlar da ölebiliyorlar. Onlar da hani hastalanabiliyorlar. Onlar kök çürümesi falan olabiliyor. Ama bilmiyorum ya, hiç alışamadım ben bu duruma. Onları böyle gördüğüm zaman ben çok üzülüyorum. Cidden çok üzülüyorum. Bazen eşim de hani mesela bu kadar üzüleceğini bilseydim ben bu kadar bu hani sana al destek olmazdım. Çünkü fark ediyorum da e, hani bir şey olduğu zaman sen baya baya üzülüyorsun. Ya dedim onlar da hani canlı sonuçta elimize bakıyorlar. Bizim bakımımıza muhtaç. Onları öyle gördüğüm zaman istemsizce ben üzülüyorum. Yapacak bir şey yok yani. Ama inşallah artık yavaş yavaş sıcaklar gidiyor arkadaşlar. Ee, Ya Rabbi tövbe emrine hani gelmek değil de ama hani mesela onlar, bunlar da canlı. Onları öyle üzgün ya da bir şey olduğu zaman gördüğüm zaman haliyle istemsizce üzülüyorum. Yapacak bir şey yok. Baksanıza maşallah bu güzelliğe. Siyon'un güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu da benim krispatim. Zavallı yola yola baksanıza. Çok yoldum arkadaşlar valla. O da inşallah kendine gelecektir. Kıvırcık lahanama bak. Valla lahana ben diyorum ona arkadaşlar. O kadar güzel ki. İşte bu mutluluk bile, bu gülümseme bile benim için farklı bir güzellik gerçekten. Yapacak bir şey yok. Sevdamız bu. Seviyoruz arkadaşlar. Şimdi bir aşağı inelim. Şu, şu arkadaşlar. Bir şey yok yani. Bakar mısınız? Bunlar kapanmaya başladılar arkadaşlar. Şöyle. Kapandılar. Bu yaprak dökmeleri normal arkadaşlar. Hiç onu sıkıntı yapmayın. Şöyle.
Çok güzel olmuşlar. Bakar mısınız? Şöyle bir yakından çekeyim. Çok seviyorum arkadaşlar bunları. Bu güzellikleri gerçekten çok çok seviyorum. Bakar mısınız? <laughs> Çok güzeller. İnşallah az kaldı arkadaşlar. Soğukların gelişine az kaldı. Bu şunu kesmiştim. Tepe, tepe çelik almıştım arkadaşlar. Hala o burada kalsın dedim. Şöyle. Bu güzellikleri de size çekeyim. Maşallah çok güzelleştiler. Bir de soğuklar, biraz soğuklar başlasa arkadaşlar onlara ilaç gibi gelecek. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.